Görev çubuğu başlat, bilgisayarımızda yüklü olan diğer programların kısa yolları, tarih, saat, ağ bağlantıları gibi bilgilerin içinde bulunduğu çubuğa verilen isimdir. Görev çubuğu sağ tıklandığı zaman araçlar, pencerelerin konumları, görev yöneticisi gibi seçenekler bulunmaktadır. Araç çubukları kısmı bilgisayarımızdaki klasörlere hızlı erişimi sağlayan kısımdır. Örneğin yeni araç çubuğu seçeneğe tıklanarak bilgisayarımızda bulunan videolar klasörüne direkt erişmek istiyorum. Videolar kısmını tıklayıp klasör seç dediğim zaman artık videolar klasörüne direkt buradan erişebilirim. Tekrardan kaldırmak istersem videolar kısmını tekrar seçerek kaldırırım. Görev çubuğunu tekrar tıkladığımızda diğer bakacağımız bir öğe ise pencerelerin konumlarıdır. İki tane klasör açalım bu uygulamamız için. Tekrar sağ tıklayalım görev çubuğumuzu. Pencereleri basamakla üst üste yan yana getir gibi seçenekler var. Üst üste getir dendiği zaman görüldüğü gibi pencereleri alt üstü sıralar. Aynı şekilde yan yana göster diyebiliriz. Aynı şekilde tekrardan basamakla diyerek pencereleri arka arkaya dizebiliriz. Görev çubuğunu tekrar tıkladığımızda önemli bir öğe ise görev yöneticisidir. Görev yöneticisi birkaç menüden oluşmaktadır. Bunlardan önemli olanları işlemler, performans, başlangıç kısımlarıdır. İşlemler kısmı şu anda açık olan işlemlerin listelendiği kısım uygulamalar başlığı altında ve arka planda çalışan işlemleri göstermektedir. Uygulamalar kısmında bazen bilgisayarda herhangi bir program sonlandırılır veya donma gibi bir durum ortaya çıkarsa buradan sağ tıklayarak görev sonlandır diyebiliriz. Performans kısmında ise bilgisayarınızın o an işlemci durumu, bellek durumu, disk veya ağ bağlantıları ile ilgili istatistiksel bilgilerin verildiği kısımdır. Örneğin ben herhangi bir belgeyi veya bir programı çalıştırdığım zaman burada işlemci ve bellek miktarlarındaki değişimleri izleyebiliriz. Şu anda işlemci kullanımımız görüldüğü gibi %5'in altındadır. Ben bir Word belgesi çalıştıracağım ve işlemcimizin kullanım oranını takip edeceğiz. Belgeyi çift tıkladım. Dikkat edersek işlemci kullanım hızımız %20-26 seviyesine kadar çıktı. Zaten burada da grafiksel olarak gösterilmektedir. Başlangıç kısmında ise işletim sistemi yüklendikten sonra otomatik olarak yüklenen programların listesi gösterilmektedir.